Sevgili dostlar merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Bugün bankacılık hisseleriyle ilgili bir fondan bahsedeceğiz. Videomuzun ikinci bölümünde onun analizini yapacağız. Dün güzel bir izleyicimden güzel bir mesaj aldım. Benim tanıttığım, analizini yaptığım videolardan birinden bir haftada %10 kazanmış. Ve bu beni çok neşelendirdi. Tabii tersi olsaydı herhalde <laughs> güzel teşekkür etmezdi. Teşekkür etmiş. Tersi olsaydı teşekkür etmezdi. Fakat dostlar burada biliyorsunuz analizini yaptığımız videolar radarımıza alıyoruz. Yani bunlardan alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Araştırmanızı karşılıklı bir kazan kazan grubu oluşturmamızı hedefliyorum, amaçlıyorum. Ama tabii böyle araştırıp da riskini görüp finansal okuryazarlığına da karar verip alıp da böyle para kazananlar, kısa sürede iyi para kazananlar görünce de insan çok mutlu ve keyifli oluyor. İnşallah diğer tanıttığım videolardan da, analizini yaptığım videolarda izleyip, araştırıp, alıp para kazananlar, memnun olanlar, teşekkür edenler, yani oldukça da bizim burada motivasyonumuz artıyor. İnşallah ileride daha çok para kazanacağımız videoların analizini yapacağız. Birlikte görüşlerimizi, yorumlarımızı birleştireceğiz ve herkes o analizini yaptığı videolardan kendine göre alacak, almayacak, değerlendirecek, ileride alacak, az alacak, çok alacak, bir sepet yapacak. Zaten bu şeyin amacı bu. Bu Kazan Kazan kanalımın amacı budur. Hem sosyal konularda hem finansal konularda okur yazarlığımızı arttırmak, öğrenilmiş çaresizlikten kurtulmak ve bir maaş yetmiyor, tasarruf etmek çok zor. Tasarruflarımızı enflasyon canavarını yenecek şekilde değerlendirmek çok zor. İnşallah bütün bunlar daha iyiye gidecek diye düşünüyorum. Şimdi birinci bölümde bazı arkadaşlar, izleyiciler diyor ki ya kısa kes diyorlar, analize geç diyorlar ama dostlar yani yani fon dünyasına yeni adım atan izleyiciler de var. Onlara da kısaca tanıtmak istiyorum ne yaptığımızı. İkinci bölümü <laughs> nitelikli yatırımcılar izleyebilir. Birinci bölümü böyle nitelikli yatırımcının ilk basamaklarında olan arkadaşlar izleyebilir. Burası da önemli bana göre ama isterseniz atlatabilirsiniz videoyu. Bir kere şunu söylemek istiyorum. Yatırımcı sayısı fon dünyasında 5,5 milyon oldu arkadaşlar. Fon 700 çeşit fon var. Yani <laughs> her şey, her derde deva fon var. Ve 2000 adet de fon var. Yani adet olarak 2000 geçen fon sayısı 2000'i geçti ve çeşit olarak 700'ü geçti ve 5,5 trilyon liraya ulaştı fon büyüklüğü. Ve şöyle söyleyeyim. Mesela bazen sabırsız oluyor insanlar. Dünyanın en zengin insanlarından Warren Buffett, borsa milyarderi. Onun bir sözünü hatırlatayım ben size. Aldığı hisse senedi, yani 20 yıl, 30 yıl, 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl biriktirdiği ve satmadığı hisse senetleri var. Aldığı bazı hisse senetlerinde aldığı fiyatın %50'sine düşmüş. Yani yarı yarıya düşmesine rağmen hiç şey yapmadan, keyfini kaçırmadan, geceleri uykusunu kaçırmadan, şu an zannediyorum 95 yaşında yoluna devam ediyor. Yani yatırım yapmak böyle bir şey arkadaşlar. Yani bir haftada %10 kazanan arkadaş bu tanıttığımız, analizini yaptığımız videolardan bir haftada %10 da kazanabilir, %20 de kaybedebilir, %30 kazanabilir, %50 kaybedebilir. Ama bu kısa dönemdir. Eğer aldığımız fona inanıyorsak sabırla bekleyeceğiz dostlar. Bu mesela bir yıl, asgari bir yıl vadeli bir tanıtım. Tabii her zaman söylüyorum, bu bir yatırım tavsiyesi değil. Bugün bankacılığı konuşacağız. Ben çünkü yatırım tavsiyesi yapacak konumda değilim. Ben bir finansmancı değilim, ekonomist değilim. Sadece o konuda eğitim de almadım. Sadece emekli bir mühendisim. Yazdığım kitaplar var vesaire. Uzun zamandır da finansal okuryazarlık konusunda kendimi yetiştiriyorum. Bu konuda yatırımlar yapıyorum. İşte fon dünyasında birkaç yıldır da fon dünyasındayım. Ben sadece kendi bildiğim bilgi ve tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Sizlerden gelen bilgi ve tecrübeleri de birleştirip analizini yaptığımız fonu alıp almamaya karar veriyorum. Sizler de hepiniz o fonu alıp almamaya kendi analizinizden sonra karar verebilirsiniz. Onun için bazen çok yükselebilir. Özellikle serbest fonlar çok yüksek getiriler getirebilir. Bazı aylar çok düşük getirebilir. Ama biz burada ne yapıyoruz? Bir aylığa bakıyoruz, bir de 3 yıllık perspektife bakıyoruz. Bazen 5 yıllık perspektife de bakıyoruz, söyleyemedim. Yani dengeli mi gidiyor? Yani istikrarlı bir fon mu, ona bakıyoruz. Fonun yöneticilerine bakıyoruz. Yani çok şeye bakıyoruz. Bakabildiğimiz her şeye bakıyoruz. Evet dostlar, yani tabii burada risk, herkesin risk değerlendirmesi farklı. Kendi risk değerlendirmesi farklı. Hiç riski sevmeyen mevduat faizine parasını yatıracak. Benim gibi riski sevenler de bir sepet yapacak dostlar. Ben bir sepet yapıyorum. Daha evvel de söyledim.
Mesela 1000 liralık şeyim varsa bunun şu an mesela 700 lirası para piyasasında, 30 kalan 300 lirası ise 15 ayrı fona böldüm. Bunun yarısı altın ve gümüş değerli madenler fonlarında, kalanı da gene 14 tane farklı fonda. Fakat Perşembe günü Merkez Bankası faiz indirme 250 puan veya 500 puan indirme beklentileri var. Faizi indirdiği takdirde 10 puan daha para piyasasına 10 puan daha alıp bunu 10 puanlı fonlara aktaracağım. Böyle böyle her ay faiz indikçe oradaki para piyasası ağırlığını azaltacağım ve yatırım fonlarındaki ağırlığımı arttıracağım. Ve 35'e indiğinde de neredeyse yani %30'a indireceğim şeyi. Benim risk şeyime göre para piyasası fonu %70'de diğer fonlarda olacak. Bu arada da tabii BIST'in ağırlığında yani arttırmaya başlayacağız. Artık başladık da. Ve ben bankacılıktan başladım. Turizmden başladım. Bir de gayrimenkul yatırım ortaklığı. Ama tekleme hisse asla almıyorum arkadaşlar. Tekleme hisse almıyorum çünkü borsamızda <laughs> oynayanlar var diye düşünüyorum. Onun için ben yatırım fonlarından alıyorum. Yani hem turizm hem bankacılık hem de gayrimenkul yatırım ortaklıklarını yatırım fonları yoluyla yatırım yapıyorum. Benim oradaki yatırdığım parayı 3-5 kuruşu profesyonel yönetsin. Varsın %2-3 komisyon vereyim vesaire vesaire. Şimdi evet dostlar, bugünkü tıraş kısmı buraya kadardı. Şimdi bakalım bankacılık, hisse yoğun bankacılık fonu olarak tanıtacağımız fonda bizi ne gibi sürprizler bekliyor. Bu fonun vergisi de yok arkadaşlar. Yani %80 hisse senedi olduğu için stopajı yok. Biliyorsunuz diğer fonlarda arbitraj fonu hariç hisse yoğun fonlarda arbitraj fonu dahil ve mutlak getiri hedefli fonlarda stopaj yok. Diğer fonlarda %15 vergi var. Onun için bu tanıtacağım fonu %80 banka endeksi olan fonun getirisini değerlendirirken %15 diğer fonlara göre daha avantajlı durumda olduğunda değerlendirmenizi yani almanızı rica ediyorum. Evet dostlar, tıraşı keselim bakalım bu yeni fonumuz bize neler vaat ediyor. Hadi bakalım.
Evet dostlar, her zamanki gibi ne yapıyoruz? Tefas.gov.tr'yi açıyoruz. Tefas.gov.tr en çok kazananları bulmak için ne yapıyoruz? Fon karşılaştırmaya giriyoruz. Fon karşılaştırmada kurucu tümü diyoruz. Şemsiye fon türü tümü diyoruz. Fon ünvan tipi türü diyoruz. Burada bakın karşımıza Tera portföy ikinci serbest döviz fon çıktı. Biz bunu tanıttık. İstanbul Portföy 14. serbest fon, bunu tanıttık. Ziraat Portföy 1. serbest fon tanıttık. Ziraat Portföy 2. serbest fon tanıttık. Deniz Portföy Bankacılık Sektörü Hisse Senedi Serbest Fon. Bunu geçiyoruz dostlar. Neden geçtiğimizi biraz sonra anlatacağım. TEB Portföy BIST Banka Endeksi Hisse Senedi Fonu, Hisse Senedi Yoğun Fon. Pardon, bunu tanıtacağım arkadaşlar size. Bunun analizini yapacağız. Neden denizi geçtik de <laughs> karada boğulduk, gölde boğulduk? Şimdi TEB'e baktığımızda mesela bir aylık getiri Deniz'in 12.59, TEB'in 13.31. Fakat 3 aya baktığımızda Deniz 5, TEB 11. 6 ayda Deniz 10, TEB 13. Yılbaşına göre Deniz 7, TEB 10. Bir yıllıkta TEB 66, Deniz 66, TEB 68. 3 yıllıkta Deniz 721 ve TEB 930. Yani ne yapıyoruz? Sadece bir aylık getiriye bakmıyoruz. Geçmiş 3 yılda bankacılık getirisine bakıyoruz. Yani şöyle diyelim, 100 bin lira yatırdığımızda 3 yılda 930 bin lira olmuş şeyimiz. Ve 930 bin lira getirmiş yani. Peki biz şimdi bunu nasıl, neden inceliyoruz? Çünkü şu an Perşembe günü Merkez Bankası'nın faizleri indireceğini düşünüyoruz. 250 veya 500 puan. Bu indirdiği zaman faizleri Merkez Bankası, benim uzmanların görüşü ve benim de görüşüm o yönde. BIST'te yani BIST'teki bu faiz inmesi en fazla bankacılık hisselerine yarayacak. Ve bu bankacılık hisselerinin endeksinde TEB tutuyor, onlardan biri. Onun için ne yapacağız? Ve geç 3 yıllık performansında olumlu gördük. Bunun yükselme potansiyeli var diye düşünüyoruz. Ben öyle düşünüyorum. Uzmanlar da öyle düşünüyor. Evet dostlar, TEB Portföy BIST Banka Endeksi Hisse Senedi Fonu ne kazandırmış? Bir ayda %11, 3 ayda gene %11, 6 ayda %13, yılbaşına göre %10,4, 1 yılda %66, 3 yılda 950 kazandırmış. Bunu tıklıyoruz. Tıkladığımızda TEB PORTFÖY BIST Banka Endeksi HİSSE SENEDİ YOĞUN Fon. Bu %15 stopajdan muaf. Yani vergi yok. Sıfır. <laughs> Beleş, vergisiz. Yatırımcı sayısı 9792. Son fiyatı 10,46. 10,46. Son bir ve işte diğer değerleri var. Günlük getirisi 6,48. Dün dostlar 6,48 getirdi bir günde. Ve böyle işte diğer bilgiler burada var. Bunları okuduk. Bir yıllık hisse grafiği. Burada fon alış valörü, satış valörü bir günde alınıyor, iki günde satılıyor. Yani saat 1.30'a kadar emir verdiğinizde ertesi gün fonu hesabınızda görüyorsunuz. Fon portföyünüzde. Eğer satış emri verirseniz, 1.30'a kadar satış emri verirseniz iki gün sonra da parayı kazandığınızla birlikte vergi kesilmeden sadece yönetim ücreti var, görebiliyorsunuz. Burada fonun %94 hisse senedi varmış. Hisse senedi yoğun fon olduğu için en az %80 bulundurmak zorunda. Kalanı takas bank para piyasası ve vadeli işlemler nakit teminatları ters repo. Burada fon karşılaştırma var bir yıllık olarak. Bir yıllığa baktığımızda TEB PORTFÖY BIST Banka Endeksi Hisse Senedi Yoğun Fon 68,58 getirmiş. Altın 59 getirmiş. Mevduat faizi 50 getirmiş. TÜFE 39 getirmiş. Hisse senedi 19 getirmiş. BIST 30 18 getirmiş. Dolar 16 getirmiş. Euro 12 getirmiş. BIST 100 11 getirmiş. Yani demek ki bir yılda şu ana kadar hepsini geçmiş. Ve tabii biz neyi hedefliyoruz? Perşembe günü Merkez Bankası faiz indirirse 250 ve 500 veya 500 puan ki önümüzdeki dönemde indirecek diye uzmanlar bekliyor. O zaman bu faiz indirimi bankacılığa daha çok yarayacak diye düşünüyoruz. Yani dumanı tütmeyen, bacası tütmeyen endüstri, bankacılık onlara yarayacak diye düşünüyoruz. O zaman da bu fonun değerinin artacağını düşünüyoruz. Tahminimiz öyle. Yatırım tavsiyesi değil dostlar. Ben böyle düşünüyorum. Uzmanlar böyle düşünüyor ama siz nasıl düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarınıza yazın.
Bir karar verelim. Bunu alıp almayacağına herkes kendi şeyine göre bu yorumları da okusun, bunu okusun, başka uzmanların görüşlerini de okusun. Ona göre bir karar versin. Ben sadece radarıma aldığım fonları sizlerle paylaşıyorum. <clears throat> Bu tabi serbest fon değil arkadaşlar. Daha evvel son 3-4 videodur serbest fonları tabii. Bu serbest fon, bunu herkes alabilir. 1 milyon nitelikli yatırımcı olma sınırı yok. Peki buradan nereye gidelim? Buradan şimdi nereye gidelim? Şeye gidelim. Yatırım. Yatırım nedir? Bu FinTables, pardon. TEB portföy yönetimine gidelim. Yani bu fonu çıkaran TEB portföye gidelim. Bakalım var mı bir şey? Enteresan bir şey. Burada bakalım fon kodu var. Fon birim fiyatı var vesaire. Bilgilendirme tablosu var. Fon yönetim ücreti var. %2 var. İşte temel bilgiler, alım satım esasları, bunları okursunuz arkadaşlar. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Yatırım nedir kısmına gidiyor. Yatırım nedir diye bir site var dostlar. Ücretsiz olarak bunu yatırım fonları ile ilgili bilgileri buradan alabiliyoruz. Şimdi ben burada tabii şeyi yazdım. TEB Portföy BIST Banka Endeksi Hisse Senedi Fonu. Bunun YZH, Yozgat, Zonguldak, Hatay kodunu yazınca bu çıkıyor dostlar. Burada detaylı bilgiler var. Bakın yönetim ücreti yazıyor. Azami gider %2.19. Yani yönetim ücreti dışında maksimum %2.19'da kardan yıllık olarak, bu yıllık olarak şey kesiliyor. Ücret kesiliyor. Vergiden muaf. Yıllık ücret kesiliyor ama siz bir ay tuttuysanız yıllığın 12'de biri kadar kesiliyor. Öyle diyeyim. Yatırımcı sayısı 9792 vesaire vesaire. Param ne oldu, şimdi ne oldu bilgisi var. Bu fona bir yıl önce 100 lira yatırsaydınız 168,58 lira olacakmış. Yani enflasyonun ve altının üstünde. Dolar olarak da 144,64 dolar. Yani dolar olarak da %44 getirmiş gibi düşünebilirsiniz. Riski 7. Riski yüksek dostlar. Peki burada getiriler var. Bunları bakarsanız yıllık getiriler var. Bakın burada yıllık getirilere bakalım. 2022 yılında %212 getirmiş. Düşünebiliyor musunuz dostlar? %212 2022. 2023'te 78, 2024'te 72, 2025'te işte 2 ay oldu %10. Yani istikrarlı bir fon olduğu izlenimi veriyor.
Aylık getirilere bakalım. 2024 yılında bakın Temmuz ayında eksi 3, Ağustos ayında eksi 6, Ekim ayında eksi 14 görmüş. Onun dışındaki diğer aylarda hep artı vermiş. Nisan'da 22, Mayıs'ta 11 vesaire, Ocak'ta 9. 2023'e bakalım. 2023'te Ocak ayında eksi 16 ile başlamış. Şubat'ta 3, Mart'ta 9, Nisan'da eksi 0,25, Mayıs'ta 4, Haziran'da 23, Temmuz'da 20, Ağustos'ta 18. Yani burada mesela Nisan'da aldınız. Nisan'dan sonra Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül 4 ay, 5 ay tuttunuz. 5, 23, 28, 48, 58, 66, 70, 80. 5 ayda %80 getiri elde etti 2023'te. Yani şey olarak da tabii dönemsel olarak da getiriler değişiyor. Tabii burada takip de etmek önemli. Yani borsanın, ekonominin, dünya konjektürü, bankacılık sektörü hepsi bu önemli. Yani buradaki yani şu, dostlar şunu söyleyeyim. Yani siz mesela şeyde aldınız, Temmuz'da aldınız, eksi 3,82 düştü. Ağustos'ta düştü, eksi 6 0,3 düştü. 2 ay beklediniz, 2 ayda %10 zararınız var. Lanet olsun diye sattınız. <laughs> Ondan sonra satar satmaz Eylül'de %6 yükseldi. Eyvah dediniz, niye sattım ben? Ondan sonra bu sefer Ekim'de %14 gene düştü. Ulan da iyi ki satmışım dediniz ama Kasım'da %17 yükseldi. Yani bu böyle dostlar. Yani nitelikli yatırımcı, tabii serbest fon değil bu ama yatırımcı olmak da böyle bir şey. Yani nitelikli yatırımcı olmak daha başka bir şey. Daha sert düşüşler oluyor. Ama siz yani riski yüksek olduğu için %7 riski olduğu için en yüksek risk de yani sizin kalbiniz dayanmıyorsa, geceleri uykunuz kaçıyorsa siz para piyasası fondan ayrılmayın dostlar. Ama benim gibi riski seviyorsanız değerlendirin. Bakın kafanıza yatarsa diğer analiz edin. Diğer uzmanlara da bakın. Alırsınız almazsınız sizin tercihiniz. Yani daha evvel de bahsettim. Jack Nicholson, Adam Sandler'ın filmindeki gibi Öfke Yönetimi filmin ismi.
Asabiyim ben. En sonunda öfke kontrolünü sağlayan Adam Sandler diyor ki artık diyor hiçbir olayın ve hiçbir kişinin bana zarar vermesine izin vermem. Yani bu düşüş size izin verirseniz size zarar verir. Siz izin vermezseniz dersiniz ki kendinize ben bu aldığım fona güveniyorum. Bu fon bana enflasyon üstünde kazandıracak. 2 ay düşmesinin hiçbir önemi yok ve sonunda artacak diye kendinizi ikna ediyorsunuz, alabilirsiniz ama yoksa almayın. <clears throat> Pardon. Burada diğer bilgiler var. Risk, standart sapma, Sharpe oranı, değişkenlik katsayısı, aşağı yönlü risk, negatif getirili gün sayısı vesaire. Fon fiyat grafiği var. Yatırımcı sayısı grafiği var. Kayıp kazanç grafiği var. Burada da dostlar portföy dağılım raporu var. Yani hangi hisseler var ona bakacağız. Yani en son her ay açıklıyor mesela. 2024'ün 11. ayında açıklamış. Getiri karşılaştırması var. Varlık dağılımı var. Şimdi burada o 2024 11. ayında açıklamış, ne var içinde? Ben bunu indirdim. Bir bakalım birlikte. Bakın dostlar. Burada neler var? İçinde Akbank var, Garanti var, Halk Bankası var. İşte İş Bankası var, Şeker Bank var, Sanayi Kalkınma Bankası var, Türkiye Bankası. Yani siz borsadan bunları tek tek alacağınız, takip edeceğiniz, ne zaman aldım, ne zaman sattım bilmem ne. Bunlarla kim uğraşır? Ben uğraşmam. Ben burada profesyonellere emanet ederim paramı. Neticede geçmişe de baktığımda iyi de yönetmişler yani. Şimdi şeye bak, bir de FinTables'a bakalım. FinTables'ta da böyle renkli grafikler var. Benzer bilgiler burada da var. Burada en büyük pozisyonlarını gene şey yapıyor fonumuzun. Akbank ağırlıktaymış. Akbank, İş C, Yapı Kredi Bankası, Garanti ve Vakıfbank. Arttırılan pozisyonlar Vakıfbank, Halkbank, İşçi, Akbank, Garanti. Azaltılan Şekerbank. Şekerbank'ı azaltmışlar. Bunları arttırmışlar dostlar. İşte 1000 liram ne oldu vesaire. Buradaki işte özet rapor, hisse portföyü. Burada paralıymış bu. <laughs> Ona geçemeyeceğiz şimdi. Evet dostlar. Yani şeyimiz böyle, fonumuz böyle. Ha bir de şeye bakacağız. Bankacılık endeksi investin.com, unutuyordum az daha. Investin.com sitesinde teknik analize bakacağız. Yani xbank dediğimiz bankacılık endeksinin teknik analizi ve diğer bilgileri burada var. Çünkü bu X-Bank'ı taşıyor bu fon içinde. O zaman xbank acaba nereye gidiyor? Şu an mesela dün %6'nın üstüne yükseldi. Şu an eksi 0,41 aşağıda. İşte burada genel bilgiler var. Mesela Şey var. Teknik analiz var burada mesela. Günlükte güçlü al diyor. Mesela haftalığa bakalım. Haftalığı tıklayalım. Buradan şey yapamadık. Evet. Buraya bakalım. Tekniğe bakalım. Tekniğe tıklayalım. Teknikte burayı açtık. Burada teknik indikatörler var. Mesela saatlik dostlar. Saatlikte sat diyor. Bazı indikatörler. Bazıları nötr diyor. Teknik indikatörler sat diyor. Özet nötr diyor. Hareketli ortalama al diyor. 5 saatliğe bakalım. 5 saatlikte bakın güçlü al ve al. Günlüğe bakalım. Günlükte gene al. Haftalığa bakalım. Haftalıkta güçlü al. Aylığa bakalım. Aylıkta. Yani dostlar, yani teknik analiz özetlersek al diyor. Geçmiş performansı da al diyor. <laughs> Yani Merkez Bankası faiz indirecek, borsaya yarayacak, para piyasasının getirileri azalacak. Bunun vergisi yok, stopajı yok, bilmem ne. Diğer banka endeksi fonlarına göre de 3 yıllık getiriler açısından daha iyi durumda. Yani siz bunu değerlendirin dostlar. Yani yorumlarınızda yazın. İşte Perşembe gününe kadar karar vermek lazım. Almak avantajı ise bilgilerinizi atın. Eleştiri, yani olumlu olumsuz bu fon hakkında. Ben de onlara göre cevap vereyim. Neticede bir kazan kazan ortamı oluşturalım. Herkes kendi risk seviyesine göre ben diyelim ki vatandaşım ben 7 risk seviyesinde alım yapmam. Bunu almam. Bazısı ben para piyasasına devam ederim. Bazı vatandaş diyebilir. Bazı izleyiciler ben 7 riske aldırmam, alırım. Ben yüksek kazanç peşindeyim. Herkes kendi risk seviyesine göre bir karar versin. Alsın, almasın, azalsın, çok alsın. Yani biz zaten bir sepet mantığıyla çalışıyoruz. 15 tane fon hedefimiz var. Ben de neticede karar vereceğim. Alıp almamaya karar vereceğim. Ama bu kararımı sizlerle paylaşmıyorum. Çünkü o zaman yatırım tavsiyesine giriyor. Etkilenirsiniz diye. Ama üstünde alıp almamayı düşündüğüm radarımda olan fonlardan biri. Sizler de bunu radarınıza alın ve alıp almamaya karar verin. Onun için paylaşıyorum. Öbür türlü ben bunu aldım, şu kadar aldım bilmem ne dersem siz araştırmazsınız. Bunu alırsınız. Ondan sonra kazanınca teşekkür edersiniz. <laughs> Kaybedince de <laughs> öfke Kontrolünüzü yitirirsiniz. Onun için ben alıp almadığımı sizinle paylaşmayacağım. Sadece radarımda olan fonları paylaşıyorum. Sizler de bu konuda görüşlerinizi, yorumlarınızı bana iletin. Ben de her yorumu okuyorum, cevap veriyorum. Neticede herkes, ne derler, her koyun kendi bacağınız. Herkes kendisi karar versin. Kazanırsa da sorumluluk size ait olsun. Kaybederseniz de sorumluluk size ait olsun. Hiç kimseye sorumluluk atmayın. Böylece de nitelikli yatırımcının en temel gereklerinden birini yerine getirmiş oluruz dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz paylaşmayı ihmal etmeyin. Abone olun, yorum yapın özellikle ki daha geniş kitlelere ulaşsın. Yeni abone olan, yorum yapan arkadaşlara, beğeni yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza iyi bakın. Hayır, oruçtan arkadaşlar hayırlı Ramazanlar ve paralara da sahip çıkalım dostlar. Görüşmek üzere.